Hepinize merhaba arkadaşlar demeden impostor mu çıktı Johnny? İnanamıyorum. İlkel ilkel. Hep bana çıkıyor impostorlar. Tiriyi bir keselim. Gel kaçma buraya kaçma. Emir yat oğlum aşağı. Aha Furkan'ı gördüm.
Oyda.
Faruk hayırlı işler, kolay gelsin.
Neredesin?
Ye-
Elektrikten yeni çıktım.
Doğrudur. Ben de elektriğe yeni girdim.
Biz Furkan'la
Peki ne taraftan girdin elektriğe Alperen?
Ben elektriğe direkt oyunun başında girdim. Daha sonra Fix Light verdiler. Ardından onu açan tek kahraman bendim herhalde.
<laughs>
Daha sonra görevlerimi yaptım.
Arkadaşlar bakalım Furkan'ı kafalayabileceğiz mi?
3 tane hani bir tane şey vardı ya yuvarlak 1, 2, 3 yazıyor.
Kafalarsak bu salağa her şey süper.
Onlara tek tek tıkladım. Daha sonra security'ye doğru Wix bilmem ne vardı. Yukarıya çektim onu. Security'ye doğru koşuyordum. O reaktörü reportladım.
Ben her şeyi anlat kanka. Her şeyi anlat kanka.
Faruk'u alsın.
Ne alaka oğlum?
Niye Faruk?
Kanka neden biliyor musun? Çünkü ben Security'de kameradan izliyordum, tamam mı? <clears throat> Kanka MedBay'de ilk başta bazı
Hı.
Furkan, sarhoş musun sen, doğru söyle.
Kanka az bir dur be.
Ya iç
Yalan söylüyor bu arada.
Ondan sonra işte elektrikler kesildi. Kanka tam bu upper engine'in orada Faruk buldu. Yani yanımdaydı. Tamam mı? Kanka ondan sonra security kameraya baktım. Faruk aşağı indi. Sonra yukarı çıkar gibi yaptı. Kanka bu en başta kafeteryanın o taraftan geldi. Büyük ihtimal adminin yukarısında buldu. Kim buldu? Ahmet sen bulmuşsun.
Evet.
Kanka.
Adminle kafeteryadan tam aşağı geçerken ki yol admin'e doğru.
Ben
Kanka
tamam konuş Furkan.
Tam orada buldum.
kamera gördüm. Reportlamaya gidiyorum. Kanka üstüme kapıları kapandı ve Faruk odada baş başa kaldı.
Tamam ben savunabilir miyim kendimi?
Görmeyince yap.
Tamam tamam.
Ben Emir'i gördüm zaten. Admin'in oradaydı. Ben onu gördüm. Oradan kafeteryaya çıktım. Furkan da Medbay'den çıktı. Salak diyor ki kameradan beni görmüş. La salak sen beni nasıl görebiliyorsun? Beraber Medbay'de karşı.
Tamam şeyi görmüş olman lazım.
Kanka git. La Faruk görmedim.
Batu'yu görmüş olman lazım. Batu sen o taraflardaydın değil mi kanka?
Ben Batu'yu görmedim.
Batu kafeteryadan Weapons'a doğru giriyordun değil mi kanka sen?
Evet.
Ben Batu'yu görmedim.
Sen gördün mü peki Faruk'u?
Ben orada kimseyi görmedim kanka. Seni gördüm en son kafeteryada giderken.
Ben Batu'yu da görmedim ben.
Sen de kafeteryadan geliyordun ama değil mi?
Ben kafeteryadan Medbay'e geçtim kanka.
Yukarıya doğru.
Sonra oradan Furkan
Ben büyük ihtimal <laughs> Batu'ya vereceğim ben.
Faruk sesin az geliyor kanka.
Medbay'den çık olabilir. Hiç görmedim kimseyi ben.
Ahmet kanka arkamdaydı zaten ben. Oyunun başından beri oradaydım ama görev yapıyordum anasını satayım.
Kanka sağ üstte sen bir oradaki silah ateş etme var ya, ona gittin. Sonra sabotaj oldu diye mi bıraktın sen onu?
Sonra yukarı çıktım.
Sen onu bıraktın, sonra bir sola gittin, tekrar geldin falan.
Kanka ilk başta en ilk başta başlarken pingim benim bir anda 500'e çıktı. Orada herkes bir dondu kanka benim için. Orada bekledim birazcık. Görevi yapmadım. Dondu çünkü orada. Vurma şeyini yaptım. Sonra yukarıdaki upload'u yaptım.
Furkan oğlum sen öleceğim ben sana söyleyeyim.
Zaten ben seni gördüm kanka. Sen de beni görmüş olman lazım oradayken.
Ya ben de gördüm seni o tarafta da.
Nasıl bana verebiliyorsun?
Yok, gördüm o tarafta. İşte gördüm diye kanka ben tam mesela
E oradan oraya nasıl gittin kanka 2 dakikada?
10 saniye kaldı beyler.
Weapons'ın oradan kafeteryaya doğru geçerken sen kafeteryadan Weapons'a doğru geri geldin ya.
10 saniye kaldı.
İlk başında mı oyunun?
Dedim hani. Yok, az evvel sen de ne taraftaydın?
Hayır kanka zaten ben hep oradaydım.
Az önce neredeydin? Nereden geldin Weapons?
Ben hala oradayım kanka şu anda. Sen beni hatta ben seni gördüm bir dakika kafeteryaya doğru.
Lan Furkan <laughs> ne güzel.
Ben de seni gördüm de kafeteryadan sen içeri mi girdin yoksa içeride miydin onu tam hatırlamıyorum.
Marinated yapacaktık ya.
Kafeteryaya içeri girmedim kanka.
Ne güzel. Çağıracaktık koçum. Lara Saliha. Lara Saliha. Lara Saliha. Çok mu hızlı da bana mı öyle geliyor? Ne yapıyorsun Alperen oğlum orada? Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gittin? Furkan Furkan. <laughs>
Evet kanka dinliyorum seni.
Ya Batu ya Faruk büyük ihtimal bu arada.
Oğlum dur dur.
Kanka olayı anlatayım mı?
Bence de öyle.
Storage'dan aşağı indim tamam mı?
Dur tam anlat.
Bu şerefsiz orada öldürdü <laughs> kanka bak güldü değil mi kanka? Direkt güldü. Orada öldürdü kanka. Giderken ben geldim orada. <laughs> Bunu geri döndü reportlamaya kanka ama onu gördüm kanka. Mal Faruk kanka.
Bir dakika. Bir dakika.
Bayağı
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben şöyle
Abi hemen oy atıyorsunuz abi.
Faruk kanka Faruk.
Abi tamam ben açıklama yapmayayım o zaman ya. Böyle bir şey olamaz.
Tamam dalga mı geçiyorsun oğlum? Anlattım ya kanka.
Batu seni kaç senedir tanıyoruz abi.
Abi beni
Böyle yalan söylenilmez ki.
<laughs>
<laughs>
Oğlum.
Oh shit. Helal Serdar. Serdar helal kardeşim helal.
Ne diyorsun kanka, ben değilim, saçmalama.
<laughs> Eline koluna sağlık ya.
Ben bastım bilerek, ne yapacağız?
İyi yaptın iyi.
Tableti mi attım?
Abi bir açıklama
Hayır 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 hayır. Kanka Faruk bak, Faruk şüphelimiz olsun ama olası bir ihtimal Faruk değilse diğerinin ekmeğine yağına bal
Oğlum az bir dakika. Batu dedi ki Faruk bak.
Ahmet geçen el Ahmet dikkatli dinledin mi?
Ha kanka.
Serdar şey demişti geçen el. Ya Faruk ya Batu.
Öyle zaten hala öyle ki.
Şimdi nedense hayır şimdi
Hala
arkadaşlar
diyor ki kanka şüphelimiz olsun <laughs> ama ben sizi
lütfen açıklayayım.
Ha değil mi?
öldüreyim. <laughs>
<laughs>
Kanka isterseniz asalım ama ya o değilse 3 kişi oyun bitmiş olacak.
Oğlum az açıklayayım, bir açıklayayım.
İsterseniz asalım, bana ne?
Bir açıklayayım lütfen.
Ama adamı da dinleyelim.
Açıkla kanka.
Kanka bak şimdi ben Shield'den indim, tamam mı? Shield'den orada o baloncuk görevini yaptım. Elektrik kesildi, oradan çıkıyordum.
Hı.
Batu da böyle gitti, tamam mı? Ben zaten göremiyordum tam Batu'yu. Batu sola gitti, sağa gitti. Bir baktım önünde <laughs> Vadi var.
Diyelim.
Mal reportlamaya çalışıyordu herhalde. Reportlayamadı, ben reportladım.
Ama bak kanka şöyle bir şey de var. Batu geçen el dedi ki gözümün önünde Faruk kesti dedi, gördüm.
Ya ben kesmedim zaten, önündeydi Badi.
Ben
Salak reportlayamadı. Ben reportladım zaten önceki body'yi.
Ahmet sence hangisi?
Abi ben Serdar'a hiç dediğine hiç güvenemedim az evvel. Ya Serdar sana ne oldu kardeşim? Sen az önceki el yani düşünsene iki kişi birbirine suçluyor. E ikisi de öldü mü
Evet.
Abi.
o zaman? Sen niye bu az evvel bu boşu yaptın geldiğinde ya birini asmayalım falan dedin?
Evet. Kanka şu an oğlum isterseniz asalım tamam asın, ben impostor olsam niye astırmayayım? Faruk'u astırırım, 3 kişi reaktör veririm, oyunu bitiririm. Az mantıklı düşün kanka. Niye koruyayım Faruk'u?
E kanka o zaman madem böyle düşünüyorsun direkt para asınca bitmiş olmuyor mu? <laughs> Yok yok.
Tamam ben impostor olsam diyorum.
Abi bak, bence kimseyi astırmayalım ama beraber dolaşalım.
Riske atmak istemiyorum kanka. Yani Ahmet şöyle düşün. Ahmet şöyle düşün. Belki atıyorum, atıyorum sadece Alperen.
Hı.
Niye adamın ekmeğine yağ sürüyor?
Abi kimseyi asmayalım, beraber dolaşalım. Kimin görevi kaldı?
Ama şöyle düşün. Ama şöyle düşün. Ama şöyle düşün. Bir sonraki el
Benim var bir sürü var.
Benim de var.
ben ölürsem, bir sonraki el ben ölürsem Faruk'u asarsınız işte o zaman. Şu an asmak saçma.
Tamam ben de verdim ama görevden kazanamayacağız zaten. İlla ki birbirimize neyse bir kill bekleyeceğiz ya başka türlü olacak değil. Yazdım Alper.
Yalanıyor zaten.
Yazma yazma kimseyi.
He.
Faruk şüpheli sus.
Oğlum dur, belki adam onun üstüne oynar.
Ama görev yapın diyeceğim ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alperen, biz birbirimizi biliyoruz değil mi kardeşim?
Ya ben sana demiyor muyum yarım saattir tablet diye?
Tamam, bitti o da.
Ne oldu abi?
Kanka ben adminden bakıyordum ya.
Ne oldu abi?
2'ye 2'ydik zaten. Sen fazla konuşma hadi.
Abi daha bir açıklayayım. Oo, böyle mi olacak abi?
Ne yaptın,
Bu
Oğlum gördüm ya
YouTube'a video
arkadaşlar arkadaşlar bu video böyle mi olacak?
sunucuda. <laughs> Oğlum adamı salacaktık, bir alacaktı ya.
Tüh ya. Ben tam kapıları kilitliyordum kanka. Oradan böyle
Kanka niye inanmadınız ki? Ben adamı suçluyorsam ben değilsem odur. Niye bu kadar geç
Ama bak
Kanka sen dedin ya
oldu ki kanka, onu anlamadım.
ama iyi dayandım.
şey diye.
Abi ben oynayamıyorum Imposter'a ya.
Sen gülerken dedin ki abi bak hemen güldü dedin.
Kanka çünkü Faruk'a gülüyordum.
<laughs> Sen onu deyince.
Faruk kendini savunmadı kanka. Ben anlatıyorum, Faruk gülüyor. Siz beni eliyorsunuz kanka. Oraya gülüyordum
<laughs>
Doğru.
Oğlum adamlar direkt oy verdi.
bir de.
Doğru.
Adamı suçluyorsam ben değilsem adamdır kanka.
Nasıl savunayım?
Niye beklediniz ki de?
Doğru kardeşim hak.
Ben de onu seçmedim.
Kafamıza çiçeğimizi koyalım.
Batu kahverengim var.
Ben de siyahsın zaten.
Abi böyle <laughs> La abi oynamak istemiyorum artık Imposter. Allah belasını vermesin. Oynayamıyorum ya. Vallahi billahi oynayamıyorum arkadaşlar. Tam öldürüleceklerdesin kanka, dikkat et. Gel gel. Para para. <laughs>
E kanka.
Hayda.
Navigation'daydım.
E kanka.
Ben de oradayım.
Ben Shields'teydim abi.
Reaktörün önündeydin kanka.
Şu anda birine bok atıyor.
Savun kendini.
Batu ama kim attı?
Ne? Kim reaktörün önündeydi oğlum?
Reaktörün önündeki kimdi oğlum?
Ben reaktörün orada değildim ki.
Bak Batu, ben sana şunu söyleyeyim. En sağda Biden, Alper bir de ben en sağdaydık. Ben Emir'i de adminde gördüm. Geriye Faruk kaldı.
Emir'i ben gördüm.
Şöyle anlatayım o zaman.
Emir'i ben gördüm ne abi?
Reaktörden çıktım ben, reaktöre doğru gidiyordum. Orada gene ben de 7000 ping'e doğru çıktı kanka.
Hı hı.
Kastı bekledim. Yani yerimde durdum kanka. Reaktöre gittim.
Ya.
Oradan muhtemelen çıkan Faruk'tu kanka. Reaktörün üstünde de şey vardı kanka.
Hı hı.
Ceset vardı, direkt reportladım zaten.
Oğlum ben reaktöre
Vadim vardı. Mantıklı.
Benim için yeterli.
girmedim ki hiç.
Ama yani tam ayıkamadığım için bağışta
Reaktöre girmedim, girmedim.
Kanka aşağıdaki, hı hı, aynen güzel.
blöf yaptım hani kendini savun diye.
Aşağıdaki o ikiyi Emir çözdü.
Arkadaşlar ben olmak istemiyorum
Yukarıdakini Biden çözdü.
Tamam kanka tamam.
imposter ya.
Kim kime
Ha.
Şey dedik, yukarıdakini ben çözdüm lan.
asıyoruz ya? Ben anlamadım.
Faruk şey diyordu.
Sen mi çözdün yukarı?
Alperen çözdü.
İşte bak reaktörün önündeki kim diyordu.
Tamam işte ben
İşte ben şey dedi, ben reaktörün önünde değilim ki.
Biden.
<laughs>
Hı hı.
Ya ben reaktörde değildim ki.
ben belki bilmediğim için blöf
Bana boşta suç atıyor.
Ben oğlum.
attım başta.
Emir pembeye astık pembeye.
Konuşmasını bekledim.
Tamam.
Abi şu imposter gelmesin artık bana ya.
Bu değil.
<laughs>
Bu değilse kanka beni alsın o zaman. Yani ben yalan konuşmuş olurum.
Hayır, ben yapmadım.
Benim geri zekalı benim.
Bitti bitti oyun bitti. Alo.
Değil kanka, artık olmasın imposter ya.
Evet istemiyorum ya.
Faruk yat aşağı oğlum.